Kız var mı diye sonra seni çağırırım. Var güzel bir deniz kızı da olsa da ay, onunla evlensek ya da başka biriyle evlensin, zaten ben evliyim. Dur bir dakika, tık tıklamayı unuttum. Tık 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 tık.
Kim geldi? İnsansı varlık. Git peşimden.
Öp beni, yala beni.
Git peşimden.
Tamam gidiyorum be. Zaten korktum. Korkisem. Hayatım çok pis bir canavar var. Ne? Ben bakalım.
Bana hayatım demeseydin ben de erkeğim çünkü.
Ben
İnsansı varlık. Git.
kızım, ben kızım, merak etme.
Ha.
Ben kızım, merak etme sen demem. Bir şey söyleyeceğim. Bak onu güvenme var ya. O beni de aldı ama sen deniz kızımsın. O beni de aldı ama hiç bir şey yapmıyor. Bir şey söyleyeceğim kız, beni de deniz kızı yapsana. Aa bok. Beni de deniz kızı yapsana.
Onu yapmam biraz zor.
Neden?
Sana deniz kızı sihiri yapmam gerekiyor. Geç şuraya.
Puh. Aa. Aa. Ha, merhaba bu arada. Dur şunu ben atam. Yok şuraya koyayım.
Merhaba.
Merhaba. Gel onun gözünün önüne gidelim.
Hayır ben gidemem. İnsansı varlık o varlık.
O zaman ben gideyim yanına.
Tamam.
Şöyle hızlı gideyim. Bebeğim nasılsın? Ay, ben neden onu az koyuyorum o bana olsun. Benimle bir kere daha evlenirsin. Evlenir misin? Hayır tabii ki de zaten yanlış bir seçim yapmışım. Ben burada arkadaşımla beraber duracağım. Belki deniz altı şeyler gelir de erkekler onlarla evlenirim. Hayır lütfen beni bırakma. Lütfen lütfen lütfen. Git lan buraya. Tamam ben kendime daha iyisini bulurum. Of ya hala işi gücü işi gücü. Sen buradan neden gitmedin? Neden? Neden? Hadi söyle. Tabii korkudan kaçıverir. Aha denizaltısını da buraya bırakmış. Boş ver. Gidemesin evlere. Bir tanem ya beni artık dönüştürebilirsin. Çünkü zaten benim çok işim yok. Ve ben kendime erkek bulmaya gideceğim.
Deniz kızı sihrini bir daha yaptığımızda bir daha bir şey olmuyor.
Tamam yapma zaten.
Geri dönemezsin. Sihrini sana yaptım.
Peki şöyle olsa mesela bunlardan biri beni ısırsa olur mu?
Onlara dönüşürsün.
Bir deneyeyim. Gel bakalım. Aa, ben demiştim ona. Aha burada. Seni dönüştüremem artık.
Maalesef artık.
Neyse ben de kısmetimi arayayım hala burada. Bir sene sonra. Aa, bura nereye? Bura nereye? Birazcık bari gezeyim. Ha, tamam bari gideyim gideyim gideyim. Tık tık tık. Ay, benimle evlenir misin? Evet evet evet. Evet.
Hayır.